Merhaba, hikayeye geçmeden önce küçük nokta bir açıklama yapacağım. Ana karakterimiz Gizem. Birazdan göreceksiniz. Gizem'in en yakın nokta arkadaşı Meryem'dir. Meryem ve Gizem oyuna 4 hafta önce başlamıştır. Şimdilik bu kadar, iyi seyirler.
Of, çok sıkıldım. Tek başıma oyunlar sıkıcı oluyor. Meryem en son kıyafet katladığını söyleyip çıkmıştı. Neyse, bir bakayım. Belki işleri bitmiştir. Baldım. Of, aktif değilsin.
Geldim geldim bebisim.
Ben de tam seni arayacaktım.
Ya kusura bakma. Geç kaldım prensesim, annem ne iş varsa bana kakalıyor.
Kıyamam, niye? Beni çağırmadın.
Yorulmanı istemedim aşkım ama bitti nasıl olsa.
Tamam ama bir dahakine nota beni de çağır.
Tamam balım.
Hadi bir gruba girelim. Çok sıkıldım.
Aslında iyi fikir sen doktor, dur ben bir bakayım gruplara.
Yarım saat kadar nokta uygun grup bakarlar.
Ya.
Gruba iki kişi katılmak istiyor, alayım mı?
Al.
Çağam.
Sistem, Er Meryem KDP kişisi ve Agizia Mio kişisi gruba katıldı.
Selam herkese.
Selam.
Şu üstteki pembe şebek niye konuşmuyor?
Senin bir pies ezik ha ha ha.
Bombastic side eye. Criminal offensive side
O ses ne lan?
Güzelim, onu boş versen.
Emre.
Efendim.
Emre.
Ne oluyor ya? Emre, Emre söyle.
Kaç.
Ne?
Ciddi anlamda kaç Emre.
Emre. Seni şimdi sikerim Karima, güzelim mi dedin sen?
Çok boş yaptık. Face real yapalım.
Ben seed.
Bir şeyden de eksik kalsan olmuyor değil mi?
Balım tamam, yok boş ver. Onu sen başla.
Her neyse, ben Dot Meryem, yaş 19, bu ben.
Iwi type back. Maymuna benziyor.
Bu kafile beni yanlış anlama. Şikayetim yok ama ben aşkı böyle bildim. Gel merhem ol yarama. Ben hem kalp hem bedenim, nefestir ruhum benim. Aşk şarabı içerim, tez gelse de.
Çok güzel söyledin, teşekkürler.
Neyse, ben Gizem, yaş 19, bu ben.
Ben daha güzelim.
Halis misin?
Я влюбленными глазами смотрел на нее и погибал. Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Utanmana gerek yok yavrum.
Yavrum mu?
Evet fıstık.
Len.
Ben devam edeyim. Ben Emre, yaş 21, bu ben.
Yakışıklısın brom.
Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma. Ne dersin?
Teşekkürler prensesim.
Rica ederim canım.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Part 2.65 beğeni de gelecek.